İkarus'un trajik öyküsü, insanoğlunun hırsı, özgürlük arayışı ve sınırlarını aşma çabası gibi temaları yüzyıllardır günümüze taşıyor. Bu videomuzda İkarus'un kim olduğunu, hikayesinin detaylarını, mitolojik arka planını, sembolizmini ve modern kültürdeki yansımalarını derinlemesine inceleyeceğiz. Hazırsanız, gökyüzüne doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. İkarus, Yunan mitolojisinde yetenekli bir zanaatkar olan Daidalus'un oğludur. Daedalus, Atina'da yaşarken, kıskançlığı nedeniyle yeğeni Perdik'i öldürmeye kalkışır ve bu yüzden Girit adasına sürülür. Girit'te Kral Minos'un hizmetine girer ve onun için labirentler, mekanik oyuncaklar ve hatta kanatlar yapar. İkarus da babasıyla birlikte Girit'te yaşamaya başlar. İkarus'un hikayesi, babası Daidalus'un Girit'ten kaçmak için yaptığı kanatlarla başlar. Daedalus, Kral Minos'un kendilerini adadan salıvermeyeceğini anlayınca, oğluna ve kendisine balmumundan kanatlar yapar. Kanatları taktıktan sonra, İkarus'u uyarır, oğlum, çok yükseğe uçma, güneşe çok yaklaşma. Güneşin ısısıyla balmumu eriyebilir ve kanatların parçalanabilir. Aynı şekilde, çok alçaktan da uçma, deniz suyu kanatlarını ıslatıp ağırlaştırabilir. İkarus, babasının uyarılarını dinlemez ve özgürlüğün verdiği coşkuyla yükseldikçe yükselir. Güneşe yaklaşır, balmumu erir ve kanatları parçalanır. İkarus denize düşer ve boğulur. Bu trajik olay, İkarus'un hırsının ve babasının uyarılarını dinlememesinin sonucu olarak yorumlanır. İkarus'un hikayesi, Yunan mitolojisinde uçma temasının işlendiği önemli öykülerden biridir. Uçma, genellikle özgürlüğü, kaçışı ve sınırları aşmayı sembolize eder. İkarus'un uçuşu, insanoğlunun gökyüzüne duyduğu özlemi ve sınırlarını zorlama arzusunu temsil eder. Ancak, İkarus'un düşüşü, hırsın ve kontrolsüzlüğün tehlikelerini de gözler önüne serer. İkarus'un hikayesi, aynı zamanda baba-oğul ilişkisi temasını da işler. Daedalus, oğlunu uyarmasına rağmen, İkarus onu dinlemez ve kendi hırsının kurbanı olur. Bu durum, ebeveynlerin çocuklarına yol gösterme sorumluluğunu ve çocukların ebeveynlerini dinlemesi gerektiğini vurgular. İkarus'un hikayesi, yüzyıllardır birçok farklı şekilde yorumlanmış ve sembolik anlamlar yüklenmiştir. İkarus'un kanatları, genellikle özgürlük arayışını, hayalleri ve umutları temsil eder. Ancak, İkarus'un düşüşü, hırsın, aşırılığın ve kontrolsüzlüğün tehlikelerini sembolize eder. İkarus'un ölümü, aynı zamanda insanoğlunun sınırlarını aşma çabasının trajik sonuçlarını da gözler önüne serer. İkarus'un hikayesi, aynı zamanda uyarıları dinlemek temasını da işler. Daidalus'un uyarılarını dinlemeyen İkarus, kendi hırsının kurbanı olur.
Bu durum, ebeveynlerin ve deneyimli kişilerin uyarılarını dikkate almanın önemini vurgular. İkarus'un hikayesi, modern kültürde de birçok farklı alanda yansımalarını bulmuştur. Edebiyatta, müzikte, resimde ve sinemada İkarus'un hikayesi, sık sık yeniden yorumlanmış ve farklı anlamlar yüklenmiştir. İkarus'un sembolizmi, günümüzde de hala popülerliğini koruyor ve insanoğlunun hırsı, özgürlük arayışı ve sınırlarını aşma çabası gibi temaları işlemeye devam ediyor. İkarus'un hikayesi, insanoğlunun hırsı, özgürlük arayışı ve sınırlarını aşma çabası gibi evrensel temaları işleyen bir öyküdür. İkarus'un düşüşü, hırsın ve kontrolsüzlüğün tehlikelerini gözler önüne sererken, aynı zamanda uyarıları dinlemenin önemini de vurgular. İkarus'un sembolizmi, günümüzde de hala popülerliğini koruyor ve insanoğlunun hayalleri, umutları ve sınırlarını aşma çabası gibi temaları işlemeye devam ediyor. İkarus'un hikayesi, Ovidius'un Dönüşümler adlı eserinde detaylı bir şekilde anlatılır. Bu eser, Yunan mitolojisinin önemli kaynaklarından biridir ve İkarus'un hikayesi de bu eserde önemli bir yer tutar. İkarus'un hikayesi, aynı zamanda birçok ressam ve heykeltıraş tarafından da tasvir edilmiştir. Rönesans döneminin önemli sanatçılarından Peter Bruegel'in İkarus'un Düşüşü adlı tablosu, bu konuda en bilinen örneklerden biridir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.